Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Sizler için Çağlar Ertuğrul ve Deniz Baysal'dan özel yepyeni eğlenceli fotoğraflarından, muhteşem karelerinden hazırlayıp kanalımda sunuyorum. Sizler de en son paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Kanalıma abone olup diğer videolarda beğenmeyi ve yorum yapmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmazsanız çok sevinirim.